Hepinize merhabalar sevgili gençler. İbni El-Heysem Işık Üzerine adlı çalışması Hüseyin Gazi Topdemir'in e, yayını ile alakalı, bununla ilgili e, bir çekim yapıyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Burada enteresan şeylerle karşı karşıya olacağız. E, yayında e, makalede çok e, vurucu şeyler olduğu için bunu e, videosunu çekmeye karar verdik. Tabii ki kaynak göstererek değerli arkadaşlar. Şimdi girişte bakın ne diyor? İbni El-Heysem'in optik bilimine katkısı gerçekten olağanüstüdür. Bakın gerçekten olağanüstüdür. Öyle şeylerden bahsedecek ki şaşıracaksınız. Tamam mı? Öyle şeylerden, öyle vurucu şeylerden bahsedecek ki gerçekten şaşıracaktır. Şaşıracaksınız. Diyor ki öyle ki kendisi çalıştırmalarıyla e, Antik Çağ ve on yedinci yüzyıl arası, yani bin yedi yüz yıllar optik tarihinin en önemli kişisi haline gelmiş. Optik bilimini kökten değiştirerek konuya girdiği, getirdiği esaslı matematiksel inceme, inceleme tavrını olgunun fiziksel boyutunda işin içine katarak son derece özenli ve ayrıntılı dezen, deneyler düzenleyerek, tamam mı? Ee, modern anlamda bir matematiksel fizik çalışmasını gerçekleştirerek kendisi bir İslam alimi, öncelikle e, bir İslam alimi İbn El-Heysem optiğin kurucusu da demek gerçekten doğrudur. E, optiği çok iyi işlemiş. Bak optiği çok iyi işlemiş. Bir bilim haline getirmeyi ne yapmıştır? Başarmıştır. on numara. Tamam. Bir bilim haline getirmeyi e, başarmıştır. Işığın doğrusal yayılımını, bak bak bak. Bak ışığın doğrusal yayılımını, gölgelerin özelliklerini İbn El-Heysem söylüyor bunları. Karanlık oda, gök kuşağı ve halenin oluşumu, yansıma ve kırılma konuları gibi. Bakın optikteki en önemli konular değil mi? Yani diyorsunuz ya, diyoruz ya işte e, İslam alemi, işte Müslüman Müslümanlar hiç çalışma yapmadı filan falan diye e, tabii söylentiler var. Bunu son derece çürütecek bir kişiden bahsediyoruz. İbn El-Heysem. İbn El-Heysem. Evet. Ve pek çok optik olguyu açıklama, açıklamak için ne yapmış? Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, deneyler düzenlemiştir. Tamam. Güzel. Tam adı, tam adı Ebu Ali El-Hasan, İbn El-Hasan değil mi? Ve İbn El-Heysem'dir diyor. Tam adı da. Bir, en çok bilinen de İbn, İbni, e, İbni İbn El-Heysem'dir. Tamam, çok güzel. Orta Çağ Avrupa'sında El-Hazen ya da Hacen olarak da biliniyor.
dokuz yüz altmış beş yılında, bakın doğduğu yıla bakın. dokuz yüz altmış beş yılında Basra'da doğmuş. bin otuz dokuz yılında Kahire'de ne yapmıştır diyor? Ölmüştür diyor. Evet. Kahire'de ölmüştür. Basra'da doğması nedeniyle El Basri, Mısır'da yaşamış olmasından dolayı da El Mısri diye de ne yapmaktadır diyor sevgili gençler? Anılmaktadır diyor şurada. Müslüman fizikçilerin en büyüğü olmasına karşın astronomi ve matematik konularına da ilgisiz kalmamıştır. Müslüman fizikçilerin en büyüğü olmasına karşın ee, değil mi? Astronomi ve matematik bilimlerine ilgisiz kalmamıştır. Güzel. Asıl ününü, asıl ününü, şu şeyi bir ayarlayamadım ama ayarlayacağım inşallah. Asıl ününü optik çalışmalarına borçludur. Asıl ününü neye borçlu sevgili gençler? Optik çalışmalarına borçludur. Aynı zamanda mühendistir diyor. Eski kaynaklarda ondan e, Basralı bir mühendis olarak da söz edilmektedir diyor. Güzel. Yani İbn El-Heysem ne diyor? Bakın burası çok önemli. Işığın doğrusal yayılımı, gölgelerin özellikleri, karanlık oda, gökkuşağı ve halenin oluşumu, e, yansıma ve kırılma olayları gibi pek çok temel optik olguyu açıklayabilecek deneyler ne yapmıştır? Düzenlemiştir diyor sevgili gençler. Evet. Basra'dayken bilim alanındakini, bak Basra'dayken burada ee, şeyden bahsediyor. Biraz olumsuzluk da var ama olsun, bunu da bilmek lazım. Basra'daki bilim alanındaki şöhretini duyan Mısır Fatimi Hanedanı'nın çağrısı üzerine e, Mısır'a gitmiştir. Nil'in taşmadan önleme planına, yani Nil, Nil taşmasını önleme planı yapmış, yani bunda Nil taşmasın. Ama bununla başarısızlık olmuş. E, bununla ilgili diyor ki yazıda e, hükümdarın öfkesinden kurtulabilmek için uzun süre sessiz kalmıştır gibisinden şeylerden de bahsediyor. E, burada pek çok ne diyor? iki yüze yakın yapıt yazdığı belirtilmektedir diyor. Ancak hani bu eski olduğu için tabii sayılar şaibeli ama aşağı yukarı da tahminimiz o şekildedir. E, zaten makalede de o şekilde belirtilmiş. E, matematik ve ne diyor? Matematik ve astronomi konularında da uğraşmasına rağmen asıl başarısını optikte göstermiştir. Bu konuda yazdığı kitabı El Menazır. Bak bu çok önemli bir şey. Kitabı El Menazır adını taşımaktadır ve on yedinci yüzyıla kadar otorite olmuştur diyor ya. Ya on yedinci yüzyıla kadar otorite olmuştur diyor sevgili gençler.
Yapıtlarından bazıları Kitab el Menazır. Bak ilginç olanlar şeyleri söylüyoruz. Yani çok mükemmel bence. Parabolik aynalar üzerine, küresel aynalar üzerine, mercekler üzerine, gökkuşağı ve hale üzerine, ışık üzerine, tutulma üzerine, gölgelerin nitelikleri, yıldızların ışığı üzerine, Öklit ve Batmonus'un, Bata, Bata, Batlamyus, ilk defa okuyorum, optik bilginin analizi, Arşimet'in küre ve silindirleri üzerine diye e, yayınları var. Ne diyor? Apollonius'un e, konikası üzerine, yakan küreler üzerine demiş. Yani bu o dönemin bin yedi yüzlü yıllardan e, bahsediyoruz. Yani düşünebiliyor musun? bin yedi yüz, iki bin yirmi beş, yani işte enteresan bence yani gerçekten bin yedi yüzlü yıllarda. iki bin yirmi beş, bin yıl, bin yıl kadar bir süre. Evet, İbn el-Heysem'in başyapıtı kuşkusuz diyor kitabı El Menazır'dır. Çünkü o optik bilimlere ilişkin bütün kuram ve kanıtlamalarını bu yapıda ortaya koymuştur. Kitabın batıya ne zaman geçeceği ve kim tarafından ilk kez çevrildiği bilinmemekle birlikte on ikinci yüzyılın sonlarında veya on üçüncü yüzyılın başlarına çevrildiği ve çok etkin olduğu bilinmektedir diyor. Yani kitap, kitap ne yapmış? Batıya geçmiş. Öyle değil mi? Bir Müslüman e, bilim adamı yapıyor ve batıya geçiyor. Buna karşılık Latince metin French Risner, Risner tarafından bin beş yüz yetmiş ikide Basel'de Vitello'nun kitabını içerecek şekilde diyor yayınlanmıştır diyor. Bundan sonra da diyor optik hazinesi olarak yaygınlaşan bu kitap başta Peckham, işte e, Vitello, Racon, Kepler, Snell, Snell pardon Snell, Fermat, Descartes gibi pek çok ünlü e, oluşumun betimlenmesinde yani bunlara katkı sağlamış. Kitab-ı El Menazır'dan sonra kaleme alındığı ışığın yayılımı, bak Kitab-ı El Menazır'dan sonra kaleme alındığı ışığın yayılımı, niteliği ve saydamlık ve opaklık konularının tartışıldığı ney? Işık Risalesi. Bizim burada çeviride sunduğumuz yani bu çeviri, bak burada çeviri yapmışlar. Işık Risalesi. Işık Risalesi Kitab-ı El Menazır'dan sonra kaleme alınmış. Işığın yayılımı, niteliği, bunlarla ilgili e, ne yapıyor? Açıklamalar yapıyor bak burada. Çok enteresan gerçekten. Gerçekten. Evet. Kitaba da esirgen ve bağışlayan Allah'ın adıyla diğer başlıyor. Bir İslam alimi. Allah hepimize nasip etsin.
Evet, ışık nedir sorusunun araştırılması doğa bilimlerine aittir. Ancak ışık nasıl yayılır sorusu ise ışığın doğrular, doğrular boyunca yayılır olması nedeniyle, değil mi? Matematiksel bilimlerin bilgisini gerektirir. Benzer şekilde ışın nedir sorusu doğa bilimlerine ait olurken matematiksel bilimlerine ait olmaktadır demiş kitabında. Kim bu? Kim bu? İbni İbni El-Heysem. İbn El-Heysem. Evet, El-Heysem bu şekilde ee, açıklamalar yapıyor. Saydamlık nedir? Bak, saydamlık nedir sorusuyla ilgili açıklamalar yapıyor. Ee, bununla ilgili bu kitapta, kendi kitabında, e, Işık Risalesi'nde e, açıklamalar, gerekli açıklamaları yapıyor. Bak ne diyor? Burada hepsini tabii ki e, okumayacağız ama şurada mesela bizim gözümüze çarpan şeyleri, şüphesiz ki, bak şüphesiz ki eğer güneş ışığı çukur bir aynadan yansıtıp bu noktada yoğunlaştıracak olursa bu ısı enerjiyi açığa çıkacaktır. Yani günümüzdeki bilinen şeyleri o zaman söylemiş. Eğer ışığın yoğunlaşacağı bu noktaya yanıcı bir isim konulacak olursa o isim derhal, derhal ne yapacaktır diyor? Tutuşacaktır diyor. Aynı şekilde güneş ışığı hava içerisine geçtiğinde hava ısınacaktır. Bak bunu ondan bahsediyor. Eğer güneş ışığı opak bir cisim üzerine düşürülüp bir süre böylece bırakılırsa diyor, dikkat çekilecek şekilde ısınır. Sonuç olarak biz bu olgudan ısı enerjisi formunu formu olduğunu, e, güneşin ısı enerjisi formu olduğunu ortaya e, çıkartıyoruz diyor. Kendisi söylüyor El-Heysem. Daha sonra mesela şurada bak kendisinden ışıklı cisimlerle ne diyor? Işığın açığa çıkması görsel algılama duygularımızın kavradığı biçimiyle iki türlüdür. Yıldızlar ve Ateş kitabından bahsediyor El-Heysem bin yıl önce yine. Vardır bak mesela şurada, fakat ne diyor? Ee, saydam cisimlerde ışığı alabilme kapasitesi başka, ışığı öte yana geçirme kapasitesi gibi durumlar vardır. Buna saydamlık denir diyor bak. El-Heysem saydamlıktan bahsetmiş. Kendisi anlatıyor. Saydam adı verilen cisimler ışığın geçmesine ve arkalarında bulunan nesnelerin gözün algılamasına izin verilen cisimlerdir diyor El-Heysem. Bu cisimler ışığın kendinden iki yolda geçirilmesine olanak sağladığından dolayı iki kısma ayrılır e, gibisinden şeyler söylüyor. Yani saydamlık, opaklık, efendime söyleyeyim doğrusal yayılma, enerji e, gibi kavramlardan kendisi kitabında bahsetmiş. E, mesela ilerleyen sayfalarda diyor ki bununla birlikte diyor, nerede? E, biz burada daha önce tabii inceledik yayını. E, nerede? Şurada. Evet, bununla birlikte bak bununla birlikte saydam olması ışığı kabul etme, öteye iletmesidir diyor. Saydamlığı ta- tanımlıyor bak.
Çünkü güneşin, ayın ve yıldızların ışığının saydam olmasına karşın gökyüzüne yine saydam olan atmosfere nüfus etmektedir diyor. E, atmosferin saydamlığından da bahsetmiş. Yine binler, bin yıl önce diyelim. E, El-Heysem oldukça bence ilgi çekici bir durum. El-Heysem'in bu şekilde çalışmalar yapması, optiğin babası olduğunu gösteren Işık Risalesi gerçekten çok çok etkili, bilim adına etkili bir durum diye düşünüyoruz. Diyor ki bak, ışığın saydam cisimlere nüfus etme biçimine gelince ışığın saydam cisimlere doğrusal çizgiler boyunca yayıldığından kuşku yoktur diyor. Bak, ışığın doğrusal yayılmasından da bahseden kendisi. Kurucusu. Buna optikte ayrıntılarla değinmiştik diyor. Bak ne diyor? Şurada enteresanlık noktası burada başlıyor bence. Deneylerden bahsediyor değil mi? Bilimsel deneyler yapılmış mı yapılmamış mı? Daha önce e, bin yıl önce tabii ki. Bak çünkü güneş, ay ya da ateş ışığı karanlık bir odada, odaya orta büyüklükte bir delikten girdiğinde, tamam mı? Güneş, ay ya da ateş ışığı karanlık bir odaya orta büyüklükte bir delikten, delikten girdiğinde ve odada toz parçacıkları varsa bu parçacıklar havaya yayılmış durumdaysa delik aracılığıyla giren ışık havaya karışmış bulunan toz parçacıkları üzerinde zemin, zeminin de, zeminde ve deliğin karşısındaki duvar üzerinde oldukça belirgin şekilde görülür ve bakan kimse delikten zemine kadar deliğin tam karşısındaki duvara gelen ışığın doğrusal çizgiler yayıldığını görür. Yani ışığın doğrusal bir şekilde yayıldığından da e, ne yapıyor burada e, değerli arkadaşlar, sevgili gençler, ne yapıyor? E, bahsediyor. Karanlık oda deneyini e, bahsediyor. Bak ne diyor? Eğer bir kimse opak cismi çubuğun doğrusu boyunca bir aşağı bir yukarı hareket ettirirse o kimse ışın daima opak cismi üzerinde olduğunu görecektir. Bundan aşağı çıkan şudur. Delikten gelip bir noktaya düşen ışık doğrusal çizgiler boyunca ne yapar diyor? İlerler diyor sevgiler, sevgili gençler. Evet, durumlar böyle. Işık mesela diyor ki ışık saydam cisimde ışın adı verilen düz çizgiler boyunca yayılır diyor. Mesela ışının düz çizgiler boyunca yayılmasından yine El-Heysem bahsetmiş. Işın, ışıklı cisimden çıkan ve saydam bir cisim içerisinde düz bir çizgiler boyunca yayılan ışıktır. Işını tarif ediyor. Çizgiler de duyulunca algılamayan ışığın kendileri boyunca yayıldığı imgesel çizgilerdir diyor El-Heysem. Yani durumlar böyle. Bu yayını ayrıntılı bir şekilde sizler de okuyabilirsiniz. Ee, burada birçok şeyler, mesela saydamlığın saydam cisimlerin niteliği e, olduğunu ve içeriye ışık geçiri savunuyoruz diyor. Bak saydamlıktan bahsediyor yine yayınında kendi e, Işık Risalesi'nde.
Bütün gökaltı cisimlerinde saydam cisimde biraz opaklık vardır diyor. Yani tamamen saydam olmadığını. Çünkü üzerlerine güneş ışığı düştüğünde onların birbirine tıpkı e, ışık düştüğünde opak cisimden ışık çıkması gibi ikinci ışık da çıkar diyor. Yalnızca saydam cisimlerin yaydığı ikinci ışık daha zayıftır. E, bu konuya optik bölümümüzde yani yarı saydamlıktan da ne yapmış? E, Işık Risalesi'nde değerli arkadaşlar bahsetmiş. Durumlar böyle. Kırılmadan da bahsediyor. Mesela e, kırılma kırılma olaylarından bahsediyor. Bak ne diyor? Kırılma az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiğinde, geçme durumunda olduğunu olduğu zaman bükülmenin gerçekleştiği noktada çok yoğun ortamın yüzeye dik olan normal yönde ortaya çıkar. Ancak kırılma diyor, ışığın yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişi durumunda normalden öteye doğru, değil mi? Çoktan aza geçerse normalden uzaklaşır, azdan çoğa geçerse normalden yaklaşır dediğimiz noktayı El-Heysem bin yıl önce e, ne yapmış? E, açıklamış. Işığın kırılmasından da bahseden kendisi bu şekilde, bakın şuradaki gibi, şurada e, günümüzde olduğu gibi, günümüzde olduğu gibi açıklamalar yapmış, problemleri ortaya e, koyarak değerli arkadaşlar bu şekilde e, yayında da gösteriyor. E, yine Hüseyin Gazi Topdemir hocamıza e, çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir yayını yıllar önce ortaya sunduğu için e, gerçekten e, çok başarılı, çok mutlu edici bir durum. Mesela bak burada e, ışınla ilgili işte görsel şeylerde Bat, e, Bat, Batlamyus'a göndermeler yapmış. E, ve yine uzun uzun ışıkla ilgili açıklamalar yapmış değerli arkadaşlar. Şimdi bak burada açıkladıktan sonra bak şöyle özetliyoruz demiş. Bak bir tartışmalara diyor şöyle özetliyoruz diyor. Kendinden ışıklı her cisimdeki ışık onun doğasının temel karakteristiğidir diyor. Yani kendinden. Şimdi bak enteresan bir şey. Eskiden ne düşünüyorlar biliyor musun? Aristo mantığı şunu diyor ki, Aristo diyor ki, Aristo mantığı şey diyor. Işık diyor gözden çıkar diyor ya. Bak ışık gözden çıkar diyor. El-Heysem İslam alemi diyor ki kardeşim ışık gözden çıkmaz diyor. Işıklı kaynaktan yayılır diyor. Yani resmen şeye dönmüş yani. Dünya yuvarlaktır muhabbetine dönmüş yani. Bak diyor ki Aristo ışığın gözden çıktığını savunurken düşünebiliyor musunuz? Yani tabii şey diyoruz biz, ne kadar cahilce diyoruz. Ama o yıllarda işte öyle inanılıyormuş. Ee, burada da tabii bunu desteklemeye çalışan insanlar da olmuş. Ama e, ne diyor? Bununla birlikte diyor opak cisimlerin üzerinde görülen e, ne diyor? Opaklıktan bahsediyor. Işık onun de, temel doğasından e, doğasıdır diyor yani.
Günümüzden bahsediyor yani. Günümüzdeki ışığın nereden yayıldığını kanıtlamış. Evet, matematikçilere göre diyor, ışıklı nesnenin nesnelerdeki ısı enerjisidir diyor. Evet. Saydamlık. Bak. Saydam nesnenin türü. Efendime söyleyeyim. Saydam nesnenin varlığı, saydamlık, saydamlıkla ilgili çalışmalar e, var diyor. Bununla ilgili e, ne yaptı? Ne diyor? Bak, bak. Yazdığı cümleye bakar mısın El-Heysem'in? Ne diyor? Buraya bakar mısın? Şuraya bak. Mükemmel. Ne diyor? Tartışmayı kapatma zamanı geldi diyor. Yardım Allah'ındır. Işık tartışması sona erdi diyor. Sona erdi. Şimdi burada hocamız tabii değerlendirmesi şu şekilde. Diyor ki hocamız, El-Heysem'in ışık ya da daha teknik deyimiyle optik bilimine gerçek anlamda bir dönüm noktası, başka bir deyişle bir paradigma oluşturduğu çok açıktır diyor. Çünkü bilindiği üzere El-Heysem öncesi optik çalışmalarında Aristocular, Galenciler ve Eklütçiler olmak üzere üç ayrı yaklaşım etkindi diyor. Tamam. Ve bu üç akım İslam dünyasında ayrı ayrı temsilci bulmuştu diyor. Nitekim Elkindi, e, Euklid, Eklütçiler yani anladığım kadarıyla. Hüseyin İbni İbn İshak Galenci, İbn Sina ise diyor Aristocuymuş bak. İbn Sina da Aristocuymuş. Görüyor musun? Oysa ki El-Heysem bir bir kuramı benimseyip diğerini çürütmeye çalışma anlayışını benimsemeyip, bu önemli bir şey bence. Yaklaşım noktası gerçekten etkileyici. El-Heysem'in yaklaşım noktasına bak. Ne diyor bak? Bir kuramı benimseyip diğerini çürütmeye çalışmak anlayışını benimsemeyip diyor. Aksine diyor geliştirdiği özgün düşünceleri tutarlı bir biçimde dizgisel olarak ortaya koymaya çalışmıştır diyor. Yani körü körüne bağlanmamış yani kısacası. Tamam. Ne diyor? İbn Sina'nın bütün dikkati Aristo'yu haklı e, geliştirmenin. Aristo'ya İbn Sina diyor ki e, Aristo haklıdır diyor mesela. E, karşıt kuramları ya, e, yanlışlamak yoluyla Aristo kuramının doğruluğunu göstermeyi hedeflemiş İbn Sina mesela. Bak burası çok e, ilgimizi çekti. Bu amaçla diyor görmenin gözden çıkan ışınların nesneye ulaşması oluştuğunu savunan göz ışın kuramı çöktü yani. Kabul edilemez, saçma olduğu gerekçesi reddedilmiştir diyor. Çünkü ona göre diyor, El-Heysem'e göre bu görüş çok küçük olmasına rağmen bütün evreni dolduracak kadar gözden e, değil mi? Bütün e, evreni dolduracak kadar maddenin gözden çıkabileceğini varsaymaktadır. Varsaymaktadır. Saçma yani. Bütün mesela gözden çıkıyor diyor ya. Yani düşünebiliyor musun? Işın gözden çıkıyor diyorlarmış önceden. El-Heysem'den önce ve buna inanmışlar. E, bunu savunmaya çalışmışlar. E, tabii ki El-Heysem buna karşıt görüşüyle optiğin temelini ne yapmış? Ortaya koymuş sevgili gençler.
Evet, ee, burada evet böyle bir durum söz konusu değil zaten. Bundan bahsettik. Böylece İbn Sina bu iki kuramın geçersizliğini ve savunamaz olduğunu göstermekle geriye e, göstermekle e, olduğunu geriye savunulacak tek kuramın Aristo'nun ışığı bir ilmek olarak ışığın kaynağını say, ne diyor? Saydam ortamın ateş tarafından entere işte kuramını Kant'tan düşünmektedir. Oysa şurası İbn El Heysem bu konuda tamamen bağımsız davranış ve gözün göz ışın kuramının eksikliğini, yanlışını belirleyerek reddettikten sonra kendi ne ışın, nesne ışın kuramını temellendirme yoluna gitmiştir diyor. Bu nedenle geliştirdiği görme kuramına yani yani yeni nesne ışın kuramını vermiştir. Bu tutumu ise ona haklı olarak en büyük optikçi, değil mi? En büyük optikçisi. Bütün zamanların en büyük optikçisi unvanını kazandırmış. Evet, tartışmalara bak. Diyor ki görme ışınları bak Allah'ını seversen. Işığın gözden çıktığını varsayanlara göre ışık gözden çıkar ve saydam ortamlardan geçerek görüntüye neden olan nesnelere gider ve görme bu şekilde ışınlar yoluyla gerçekleşir diyor diyor. Bundan önce, İbn Heleysem'den önce yani. Işın gözden çıkar diyor. Ben bu ışınların gözle bir şey getirip getirmeyeceği araştırmak istediğim, eğer görme sadece bu yolla oluyorsa ve göze bir şey gelmiyorsa göz göremez. Yani çok mantıklı. Eğer nesneden göze ışık aracılığıyla renk ve ışın gelmezse göz nesneyi algılayamaz demiş bu şekilde. Evet. Göz tarafından algılanır. Güzel. Işık e, gözde belirli bir etki yapmaktadır. Şimdi bak ne diyor? Gözden ışını çıktığını savunan görüşünü ele alalım diyor ve bununla ilgili düşüncelerini anlatmış ve bunun yanlış olduğunu deneylerle ne yapmış? Ee, göstermiş. Ve en son olarak artık şurada bitirelim. Fazla uzatmayalım çünkü video çok uzayacak bu sefer. Bak burası bütün bu çalışmaların göz önüne aldığımızda onun görüntü mekanizmasına ilişkin olarak ileri sürdüğü şekilde gösterebiliriz. Işık, ışıklı nesnelerden ve o nesnedeki her noktanın karşısındaki bütün yönlere doğru doğrusal olarak yayılır. El-Heysem. Işığın temelini kuruyor bak. Işık bu tür nesnelerin özüne ait bir özelliktir. Kendisine has bir özelliktir diyor. Bu nesnelere birinci ışık kaynakları ve bunlardan yayılan ışığa da birinci ışık adı verilir. Çok güzel. Görme de nesnelerden gelen ışık ve renk etkisiyle oluşur. Saydamlık ışığı geçiren bir özelliktir. Bu nesnelere e, saydam denir diyor sevgili gençler diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Katkılarından dolayı M K Tasarım ve e, yayını sunan arkadaşlarımıza, Hüseyin Gazi Topdemir hocamıza öncelikle e, kaynak gösteriyoruz burada.
Çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir durum e, gerçekten enteresan ve ilginç bir durum. Mükemmel bir durum olduğunu düşünüyorum. E, ve bu konuda aydınlanma yaşadığımızı düşünüyorum. Hepinize sevgilerimizi sunuyoruz. E, katkılarından dolayı M K Tasarım ve Hüseyin Gazi Topdemir hocamıza teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.